Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Misafir ve yolculukta namazları kısaltmanın delilleri. Misafir için dört rekatlı namazları beş şartla kasır etmek, kısaltmak caiz olur. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Yolculuğa çıktığınız zaman eğer kafirlerin size kötülük yapmasında, saldırmasında korkuyorsanız namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur buyuruyor. Bu Nisa suresi ayet yüz bir. Başka bir ayette ise o size dinde hiçbir güçlük kılmadı. Bu da Hac suresi ayet yetmiş sekiz. Ya'la bin Ümeyye şöyle diyor. Ömer bin Hattab radıyallahu teala anhu, yeryüzünde sefere çıktığınız zaman eğer kafirlerin size zarar vermelerinden korkarsanız namazı kısaltmanızda üzerinize bir günah yoktur buyurdu. Nisa suresi yüz birinci ayeti. Şimdi ise insanlar emniyet içindedir fakat biz hala seferde namazı kısaltıyoruz dedim. Ömer radıyallahu anh dedi ki, bu senin şaştığın şeye vaktiyle ben de şaşmıştım. Hazreti Peygamber'e sormuştum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu Allahu Teala'nın size verdiği bir sadakadır. Bu bakımdan Allah'ın sadakasını kabul ediniz buyurdu. Bu hadisi şerif, bu, bu hadisi Buhari Müslim rivayet etmiş. Diğer bir hadis-i şerifte ise Enes radıyallahu teala anhu'dan, Hazreti Enes radıyallahu anhu'dan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğlen namazını Medine'de dört rekat olarak kıldırdı. İkindi namazını ise Zülhuleyfe'de iki rekat olarak kıldırdı. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.